Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Bismillahi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Kısın biraz daha, volümü azaltın. Evet, böyle iyi. Tamam. Sohbetimize başlarken musallada dünya imtihan günlerini tamamlayıp ahirete irtihal eden kardeşimize, Yüce Rabbimizden gani gani rahmet diler. Taksiratının af olmasını niyaz eder. Geride bıraktığı kederli ailesine sabırlar, ecirler dileriz. Allahu Teala mekanını cennet eylesin, kabrini pürnur eylesin, makamını âli eylesin. Cemi cümlemizin bütün geçmişlerinin ruhlarını şad eylesin. Günahları varsa günahlarını, taksiratları varsa taksiratlarını af eylesin. Taksiratlarını hasenatlarına tebdil eylesin. Ramazan ayınız mübarek olsun. Ramazan ayında yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, taatlarımızı Yüce Rabbimiz kabul eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, teravih namazlarımızı Yüce Rabbimiz taksiratıyla bizlerden kabul eylesin. Allahu Teala tutmuş olduğumuz oruçlarımızı ahirette şefaatçimiz eylesin. Cennetin Reyyan kapısından girmemize vesile kılsın. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ahirette şefaatçimiz eylesin ve cennete girme yolunda onu da vesile eylesin. Değerli kardeşlerim, oruçtan bahsedelim, orucun ehemmiyetinden bahsedelim ve oruç ile ilgili mevzulardan ezana kadar bahsedelim.
Oruç, İslam'ın şartlarından biridir. İslam'ın üzerine bina edilen esaslardan biridir. Buniyel İslamu ala hams. Peygamberimiz buyuruyor ki, İslam 5 temel üzerine bina edilmiştir. Şehadetu en la ilahe illallah, Allah'tan başka hak ilah olmadığına şahitlik etmek, İslam'a girmenin, Müslüman olmanın ilk şartıdır. Ve enne Muhammeden Resulullah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek İslam'ın ilk şartıdır. Ve ikamis salati, namazı, 5 vakit namazı kılmak İslam'ın ikinci şartıdır. Ve itaiz zekati, zekatı vermek İslam'ın üçüncü temel şartıdır. Ve haccil beyti, Kabe'yi ziyaret etmek yani hacca gitmek İslam'ın dördüncü temel şartıdır. Ve savmi Ramazan, Ramazan orucunu tutmak İslam'ın beşinci şartıdır. İslam'ın üzerine bina edildiği beş temel ilkenin beşincisi Ramazan orucunu tutmaktır. Demek ki Ramazan orucunu tutmak tıpkı namaz kılmak gibi, zekat vermek gibi, hacca gitmek gibi önemli bir şarttır, önemli bir ilkedir, önemli bir farzdır, İslam'ın önemli bir rüknüdür. Bunlar olmayınca İslam olmaz, bunlar olmayınca Müslümanlıktan hakkıyla bahsedilemez. Bir insanın Müslüman olması için şehadet getirmesi lazım bildiğiniz gibi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demesi, yani şahitlik ederim ki, kapıyı örtebilirsiniz arkadaşlar. Yani içeri soğumasın. Yani gelen de örtsün, evet. Şahitlik ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Mustafa onun kulu ve Resulüdür demek İslam'a girmenin şartıdır. İslam'a girmenin şartı budur.
Peki İslam'a girdikten sonra İslam'ın diğer şartlarını yerine getirme hususu nasıl olacak? İslam'ın diğer şartlarını da yerine getirmek lazım. Bir Müslüman İslam'ın şartlarını yerine getirmeden hakkıyla mümin olamaz. Öyleyse şehadeti getirdikten sonra 5 vakit namazını kılması lazım. Zekatını, malının zekatını vermesi lazım. Gücü yetiyorsa hacca gitmesi lazım. Ve yine sağlığı yerindeyse Ramazan ayının orucunu tutması lazım ki İslam'ın üzerine bina edildiği 5 temel ilkeyi yerine getirmiş olsun, hakkıyla Müslüman olanlardan olsun. Ancak ben Allah'a inanıyorum, peygambere de inanıyorum ama namaz da kılamam, vaktim yok. Zekatımı da veremem, param benim değerli, ne zekatı vereceğim kardeşim? Benimle mi kazandı gibi laflar ederek zekat vermeyi terk etmek, hacca gitmeye gerek yok, Araplara para mı vereceğiz, ne gerek var? Hacca gitmeye gerek yok diyen insanlar çıkıyor. Böyle derse ondan sonra Ramazan'da oruç meselesini söylediğiniz zaman da böyle ibadet mi olur, aç kalmakla ibadet mi olur, nasıl ibadettir diye derse bu zaten bir zındıktır, kafirdir bunu söyleyen. Bu şekilde konuşan Müslümanlıkla alakası yoktur, zındıktır, kafirdir, Allah'ın düşmanıdır. Allah'ın emirleriyle alay eden, Allah'ın emirlerini hafife alan, Allah'ın emirlerini akılsızlık olarak nitelendiren, mantıksızlık olarak nitelendiren, Allah'ın emirleri konusunda ileriye geriye konuşan insan Allah'ın düşmanıdır, kafirdir, ebedi olarak cehennemliktir. Ekuntum bi ayatihi testehzi'un ayet-i kerimede siz Allah'ın ayetiyle, ayetleriyle ve rasulihi Resulüyle alay mı ediyorsunuz? Kad kefertum, artık siz kafir oldunuz, inkarcı oldunuz. La ta'tediru. Artık ahirette cehennem azabını görünce özür beyan etmeyin. Özür dileriz, biz yanlışlık ettik, biz ettik, sen etme ya Rabbi demeyin.
Şimdi bir insan gerçekten hani namazını belki terk etti, zekatını belki terk etti, belki haccı erteledi, yani şimdi değil, yani veya gitmeyi pek düşünmüyorum gibi laflar söyledi. Bununla kafir olmaz. Ama namaza ne gerek var? Oruca ne gerek var? Zekat ne gerek var ya? Niye ben verecekmişim malımdan? Malın 40'ta birini zekat verecekmişiz. Niye vereceğiz? Ver, benim mi kazandı? Gibi laflar eden insan dinden çıkar, kafir olur. Ancak derse ki zekatımı vermiyorum ama Allah beni affetsin, ben burada mesulüm. Hacca gitmiyorum ama Allah beni affetsin, ben burada mesulüm. Efendim orucumu tutmuyorum ama ben burada mesulüm, Allah beni affetsin derse bu ibadetlerin, farzların hak olduğunu kabul edip Allah'ın verdiği bu emre saygı göstermeye devam ederse Müslümanlığı devam eder. Müslümandır ama gevşek Müslümandır, günahkar Müslümandır. Ama bu meselelerle ilgili ileri geri konuşursa, ahiret inancıyla ilgili, zekatla ilgili, oruçla ilgili, hacla ilgili ileri geri konuşursa, alay ederse bu Allah'ın düşmanıdır yani. Buna Müslüman der. Ha, bazı insanlar şöyle diyorlar. Ben bu oruç ibadetini anlamıyorum. Allah'ın bu ibadetten kastı nedir anlamıyorum. Ne gerek var insanların aç kalmasına? Böyle ibadet mi olur? Diye konuşurken, ha yanlış anlama ha ben de Müslümanım diye ekliyor. Ya neren Müslüman senin? Allah'a karşı geliyorsun. Nasıl Müslümanlık? Böyle Müslümanlık olmaz. Hem Allah'a karşı gel. Şimdi hala var yani, görüşüyoruz bazı insanlarla. Diyor Müftü Bey, ha, her tarafa cami yapıyorsunuz. Kur'an kursu yapıyor. Ya ne gerek var cami yapıyorsunuz? Milletin parasını çarçur ediyorsunuz. Milletin camiye mi ihtiyacı var? Ya millet, camiyi yaptıran millet, camiyi yaptıran millet cebinden parayı çıkartıyor, mahallesine cami yaptırıyor millet. İhtiyacı var ki yaptırıyor yani. Sen ne oldu yani? Sana ne oluyor bunu sindiremiyorsun? Bu milletin camiye ihtiyacı yok Müftü Bey diyor.
Ha diyor bak ben de Müslümanım diyor. Yarın diyor cenazem olur, bir şey olur yani önünüze geliriz ha bu da Müslüman değildi ha böyle konuşuyordu falan demeyin diyor. Ne derim yani, niye demeyin? Öyle olur mu? Sen camiyle sorunun olacak, Kur'an'la sorunun olacak, Kur'an kursunun yapılmasını istemeyeceksin, camilerin inşa edilmesini istemeyeceksin. Bak, Allah-u Teala ne buyuruyor? İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhiri. Ancak Allah'ın mescitlerini, camilerini Allah'a ve ahiret gününe iman edenler yaparlar, imar ederler, inşa ederler. Ancak iman edenler inşa ederler. Demek ki iman etmiyorsa inşa etmez. Demek ki iman etmiyorsa inşasını kabul etmez. İnşasına yardım etmez. Şimdi ülkemizin doğu illerinden bir tanesinde ben ilçesinde müftülük yaparken çok büyük bir cami yaptık oraya. Çok dört minareli böyle çok büyük bir cami. İlçe halkından, esnafından para topluyoruz. Ne verirse yani. 10 lira veren var, 20 lira veren var, 100 lira veren var. Ondan sonra yanında ekip var yani vakfı şeyin, derneğin şeyi var, yönetim kurulu. Bir eczaneye geldik, hocam oraya girme dedi. Niye dedim? O Ermenidir dedi. Ya dedim Ermeni de hayır olur belki girelim ya. Gittik bir bayan. Dedim hanımefendi kolay gelsin. Şu camiyi yaptırıyoruz dedim. Para topluyoruz yani. Seni de geçmedik. Sıradan geliyoruz ha. Seni de geçmedik dedim yani. Dedi benim hazırlığım yok beyefendi dedi. Tamam. Hazırlığım yok dedi. Döndük geri. Şimdi almadık. Şimdi inancı olsaydı, bak şimdi herkes veriyor, Müslümanlar veriyor bak. Hiç boş boş dönmüyoruz yani. Girdiğimiz esnafa hiç boş çıkmıyoruz genelde. 10 lira adam veriyor, 10 lira, 50 lira, 100 lira veriyor. Ama o Ermeni vermedi. Niye versin? Ha, iman etmiyor ki niye versin? İman etseydi verecekti değil mi? Bütün Müslümanlar verdi, o vermedi. Vermedi. Ha verse ne olur? Alırdık yani. O kullanılır mı? Kullanılır.
Allah hidayet etsin derdik. Bak sen iyi camiye yardım ettin. Ha, senin kalbinde bir şey var, Allah sana hidayet etsin derdik yani. Şimdi bazen Ermeni olmadığı halde Ermeni gibi davranan oluyor. Ermeni değil ama Ermeni gibi. Ne gerek var, ne gerek var, ne gerek var, yapmayın, etmeyin vesaire. İmamlara ne gerek var diyenler çıkıyor. İmamlara ne gerek var? Niye gerek yok imama? İmama gerek var. Müslümanlar imam istiyorlar. Müslümanlar cami istiyorlar. Camide imamın olmasını, görev yapmasını, camiyi temiz tutmasını, ezanı okumasını, gelen cemaate namaz kıldırmasını, cuma namazını kıldırmasını, cenaze namazını kıldırmasını, bayram namazını kıldırmasını, evlerde hayır yapıldığı zaman gelip Kur'an-ı Kerim okumasını, dua etmesini cemaat istiyor mu? İstiyor. Ama bazıları bunu gereksiz görüyor işte. Ne gerek var? Onun kitabında belki gerek yok ama Müslümanlar bunun bir gereklilik olduğunu biliyorlar ve istiyorlar. Özellikle 20'ye yakın camimiz boş, münhal. Ramazan öncesinde bütün muhtarlarımız müftülüğü kapısını aşındırdılar. Hoca lazım, hoca lazım, hoca lazım. Hoca lazım diyor, geliyor. Yani yok, ne yapalım, nasıl edelim, bir yerden bulalım, şöyle böyle yardımcı olmaya çalışıyoruz oradan buradan. Efendim şuna fitre verelim, şuna zekat verelim de bir ay namaz kıldırsın gibi çözümler bulmaya çalışıyoruz. Vatandaşın ihtiyacı var. <clears throat> Vatandaş, Müslüman, hamdolsun camiyi imar ediyor, camiyi inşa ediyor. Yani öyle kardeşlerimiz var ki, mesela öyle ben gördüm, doğuda da vardı. Bir nene, bir teyze, yani nene yani böyle yaşlı bir kadın. <clears throat> Biz kaymakam beyle şey yapıyorduk orada, bir para topladık. Bu nene yaşlı, yani nene yani 90 yaşında. Dedi, evladım dedi, benim <clears throat> param yok vermeye. Ama iki tane küpem kalmış dedi. Bundan başka malım yok dedi. Ama bunları size vereceğim. Olmaz dedik ya, sen iki tane küpem var bize veriyorsun, camiye veriyorsun. Olmaz. Dedi ben öleceğim gideceğim. Benimle bunlar gidecek. Alın bunu dedi ya. Alın dedi bunu. Baskı yaptı bize yani. Aldık. Ne yapalım? Evet. Benden bu gidecek dedi bak. Ben ölmeden bunu vereyim de. Ölürsem dedi bunu kim bilir kim alacak dedi ya. Bu dedi camiye gidecek.
Bak şuurlu insan. Şuurlu insan, şuurlu Müslüman. Ya hiç parası yok, 5 kuruşu yok, 5 lira 10 lira olsa verecek, 2 tane küpesi kalmış, hiç parası yok. O küpeleri verdi, altın küpeleri. Yani bu neye delalettir? İmana delalettir. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhire. Ancak Allah'ın evlerini, Allah'ın mescitlerini Allah'a ve ahiret gününe iman edenler imar ederler. Bunu söyleyelim. Bu ayet-i kerimeyi. Hamdolsun memleketimiz, mezralarında, mahallelerinde, köylerinde hep cami var. Camisiz bir yer yok. Hoca yok diyorsun. Onlar da bu sene yani bir ara 4 boşa kadar düştük Akkuş'ta. 4 tane boşa kadar düştük. Ama şu anda 22 oldu tekrar. Yani inşallah dolacak diye umut ediyoruz. Devletimiz alacak. Görevlendireceğiz. Buralarda ezanımızı canlı olarak imamlarımız okuyacaklar. Caminin çevresinin ve içinin dışının temizliğine dikkat edecekler. Olacak inşallah. Bunlar olacak. Bizim sizden ricamız da mesela şu anda cami çok güzel. Şu anda bu cami çok güzel. Ama ben bu camilere her zaman denetime geliyorum. Vakit namazlarında denetime geldiğim zaman bir tane cemaat bulamıyorum. O zaman cami ağlıyor. Cami ağlıyor o zaman. O zaman mihrap ağlıyor. İşte olması lazım. Ha şurada evinin önünde odun kesen hacı amca ezanı duyduğu zaman baltayı yere koyacak ya. Baltayı bir daha oduna koymayacak. Şimdi bir tane sahabi cennete giriyor. Bir Müslümanın rüyasına girip duruyor. Müslüman onu cennette görüyor, cennette görüyor. Peygamberimize de olay aktarılıyor. Deniyor ki sen ayak seslerin cennette duyuldu. Sen ne yaptın ki bu cenneti daha bu dünyadayken hak ettin? Nasıl oldu bu iş? Ne yaptın sen? Adam diyor ki ya benim diyor öyle Allah Celle Celaluhu. Benim diyor öyle ağam şahım bir ibadetim yoktur diyor yani. Ağam şahım bir ibadet, hani böyle zor ibadetleri yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diyecek ibadetim yok diyor yani. Diyorlar yoksa niye böyle? Senin bir şeyin var. Sen bir şey var, sen de bir şey var söylemiyorsun. Diyor aklıma gelmiyor ki diyor, ben ne yapıyorum ki? Cenneti hak edecek ne yaptım ben acaba diyor. Diyorlar ya sen namaza geliyor musun? Ha gelirim. 5 vakit namazı camide kılarım diyor. E diyor öbürü de kılıyor, bu da kılıyor, sen de kılıyorsun ama senin bir özelliğin var. Senin bir özelliğin var. Bir anlat bakayım nasıl geliyorsun namaza? Diyor ya ben şimdi diyor baltayı diyor kaldırıyorum diyor. Ha, oduncu bu adam tabii, odun satıyor. Geçimini ondan kazanıyor. Baltayı diyor böyle tam diyor oduna vuracağım ya diyor. Ezan diyor Allahu Ekber deyince diyor o baltayı diyor oduna vurmuyorum diyor. Kenara koyuyorum, doğru camiye gidiyorum diyor. Ha. Diyorlar niye böyle yapıyorsun? Neden böyle yapıyorsun? Diyor ki Allah davet ettikten sonra başka bir iş yapabilir miyim ben diyor. Ön safa gelin arkadaşlar, ön safa. Ön safa gelin. Allah diyor beni davet, az sıkı sıkı olalım. Mahfilde bayanlar mı var? Mahfilde bayan var mı? Bayan yoksa mahfilde çıkılabilir. Evet. Şimdi burası önemli. Adam cevabına bak. Diyor ki ben diyor Allah beni diyor evine diyor davet ettikten sonra diyor baltayı kaldırdığım baltayı odunun üzerine vurarken bir gecikme söz konusu olacak. Yani balta havadayken yere bir salisede iner ya, bir vuracak inecek. Bir salise bile davetten sonra başka bir işle meşgul olamam diye derhal oduna vurmuyorum, yere koyuyorum, doğru camiye gidiyorum diyor. Ha diyorlar seni farklı yapan işte bu. Allah'a olan bu saygın. Gördük mü? Ya. Şimdi camiye, şimdi ezan okunuyor bak manası ne? İşte hayyâ salah diyor ya. Haydi namaza diyor.
Sonra hayyâlel felah diyor. Ne demek? Haydin namaza, haydin kurtulmaya. Haydin namaza, haydin kurtulmaya. Neden kurtuluyorsun? Neden kurtuluyoruz? Cehennemden kurtuluyoruz. Cehennemden kurtuluyoruz. Namazla kurtuluyoruz. Haydin namaza, haydin kurtuluşa, haydin yani manasını bilelim. Demek ki kurtulmak camiyle mümkün, kurtulmak namazla mümkün, camiye gelmekle mümkün. Evet, geliyoruz camiye kurtulmaya. Camiye gelirken bir adımımız günahlarımızı siliyor, diğer adımımız Allah katındaki makamımızı yükseltiyor. Bir adım sildi, bir adım yükseldi, bir adım sildi, diğer adım yükseltti. Giderken böyle, gelirken böyle. Peygamberimiz diyor ki, bunu söylüyor bu şekilde. Evinin önünde nehir akan bir insan günde 5 vakit nehirde, hani buranın tabiri var, biz de bu tabiri biliyoruz. Çimse, yani banyo yapsa. Bilirsiniz bu tabir değil mi? Çimmek tabirini. Efendim. Onda bir kir kalır mı? Kirin eseri kalır mı? Ey Allah'ın Resulü kalmaz. İşte diyor, 5 vakit namaza gelen Müslümanın hali budur. 5 vakit namaza gele gide gele gide ondan günahtan eser kalmaz diyor. Günahlarına kefaret olur. Demek ki 5 vakit namazını camide ifa eden bir Müslüman Allah'ın izniyle korkmasın, kurtuluştadır. Kendini cehennemden azat etmiştir. Ya az bu şimdi işim var, şimdi gidemem. Üstüm başım uygun değil, kirli, gidemem. Ya gel kurban olayım ya. Üstün başın kirli olsun gel. Ben imamlık yaptım. Bir hacı vardı. Sürekli hani yaşıyor hala Bursa'nın bir köyünde. Camiye gelir. Bir gün geldi dedi ki hocam gelmesem olur mu dedi. Niye dedim? Ya ben dedi besi yapıyorum, hayvanlarım. Sürekli onların içerisindeyim. Pire geliyor. Üstüm başım kirleniyor. Ne bileyim kokuyorum ben dedi ya. Gel yani sen rahatsız etmeyin. Dedim ben sana kurban olayım ya. Sen gel. Sen gel, başımın üstünde yerin var senin. Sen gel. Öyle mi diyorsun hoca dedi. Evet dedim gel. Vallahi dedim ben çok seviyorum. Gelmezsen dedim bak çok kızarım. Geleceksin. Tamam öyleyse dedi. 5 vakit geliyor.
Ben de beyaz cübbe var, ondan pireler benim üstüme atlıyor pır pır. Efendim, pire, keçi var, koyun var, hayvancılıkla uğraşıyor. Normal. Hiç sesimi çıkarmadım. Ha hacı sen her gün bana 10 tane pire getir. Getirsin, sıkıntı yok. Bak onu hiç konu etmedim. Üstünde saman çöpleri var. Kılarken dökülüyor yere. O gittikten sonra hiç onu görmeden. O gittikten sonra. Hadi hacı sen git. Ona göstermezdim ne yaptığımı. Camiyi temizlerdim. Efendim çorabına koyun şeyi efendim yapışmış. O da gelmiş camiye halıya yapıştırmış. Hepsini hiç haber etmezdim ona. Hepsini tertemiz yapardım. Yeter ki gelsin diye. Yani şimdi biraz da imamlarımızda da bir eksiklik var yani. Cemaati böyle alıştıracak. Üstün çamur olabilir, gel. Saman çöpü olabilir, gel. Ya gel. Camiyi bırakma ya, gel. Bir şey olmaz ya. Ha ben halıyı kirletirim. Ya halıyı kirletmezsin. Bir şey olmaz. Temizleriz. Ha çok korkuyorsan bir seccade serim oraya. Seccade üzerine. Al götür. Ha? Camilerimiz öksüz. Camilerimiz yetim. Camilerimiz kurtuluş yeriyken, bizi cennete götürecek mekanlarken, cehennemden azat edecek mekanlarken camiler bu işlevini şu anda yapamıyor, tamamlayamıyor. Niye? Giden yok ya. Ha köylerde pek adam yok ama ya şimdi köylerde emekli çok. Gençlerimiz dışarıda çalışıyorlar. Bu emekliler ne bekliyor dünyadan? Vallahi bazı emekliler emekli olduktan sonra çiftçiliğe, tarıma, hayvancılığa başlıyor. Dünya